Eğitim Sen olarak biz bugün eğitimin son günü olduğu için iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılını değerlendiren bir rapor basında paylaştık. Aslında bu raporda özellikle Diyarbakır'da ama genelde de tüm Türkiye'de eğitime dönük değerlendirmelerimiz bulunabilir. Sadece e, öğretmen arkadaşlarımızın genel durumu ile ilgili bir değerlendirme yapacak olursak ama açıkçası öğretmen arkadaşlarımız e, sosyoekonomik olarak e, orta alt gelir sınıfı e, ailelerden yetişmiş, zorlu koşullarda okul okumuş, atamayı dört gözle bekleyen öğretmen arkadaşlarımız. Türkiye'de iki bin yirmi yılından beridir K P S S adıyla bir sınava dahil olarak atamaları gerçekleştiriliyor. Daha öncesinde eğitim fakültelerinden mezun olan herkesin eğitim e, atanma hakkı kazandığı bir süreç içerisinden geçiliyordu. Ancak e, bugün itibariyle iki bin on altıdan sonra K P S S de yetmez, mülakata da girmesi gerektiği ile ilgili böyle bir uygulamaya başladı hükümet. Aslına bakarsanız biz bu uygulamanın e, hükümetin ideolojik tercihlerine göre öğretmen ayıklama aracı haline getirdiğini düşünüyoruz. Geçmişten bugüne her mülakat döneminde şaibelerin oluştuğu, öğretmenlerin bu sürece itibar etmediğini tanık olduk. Bugün de en son atama döneminde de yine belirli şaibeler oluştu. Örneğin bazı illerdeki tüm arkadaşların mülakat e, puanları yüksek tutulurken bazı illerdeki tüm arkadaşların mülakat puanları düşük tutuldu. Örnek vermek gerekirse Erzurum'dan sınava giren tüm arkadaşlarımızın puanları yüksek tutuldu ama Bursa'dan giren tüm arkadaş ya da Batı Karadeniz'den giren tüm arkadaşların puanları düşük tutuldu. Bununla e, oluşan e, hak kaybı, yani K P S S puanıyla atamayı hak kazanmış ancak mülakat puanının da eklenmesiyle bu haktan mahrum edilen geniş bir kesim oluştu. Kendilerine mülakat mağduru de, diyen bir öğretmen kesimi oluştu ve bu arkadaşlarımız da bir süredir ek atama talep ediyorlar. Biz kendileriyle yaptığımız görüşmelerin tamamında da e, hükümetin mutlaka bu talebi karşılaması gerektiğini, mülakatları ya bir an önce mülakat uygulamasından vazgeçmesi gerektiğiyle ilgili çağrılarımızı da defaten yaptık. Önerdiğimiz şudur: eğitim fakültelerinin nitelikli hale getirilmesi, ihtiyaç dahilinde açılması, buradan mezun olan tüm öğretmen arkadaşlarımızın atamaya hak kazanması, K P S S gibi bir e, sınav sistemine de ihtiyaç doğurmayacak bir sistemin oluşturulması. Ama eğer illaki bir sınav, bir yeterlilik sınavı oluşturulacaksa mülakat gibi kapalı kapılar ardında e, denetimden uzak bir uygulamada değil, denetime açık, nesnel verilerle objektif olarak yapılan bir sınavla yapılması gerektiğini söyledik. Ancak önceliğimiz tüm eğitim fakültelerinden mezun olan arkadaşlarımızın atama hakkına sahip olmasıdır. Mülakatların her seçim döneminde mülakatı kaldıracağını vaat eden e, hükümet bu ön, geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılı e, seçimlerinden önce de bu vaatte bulundu. Gençlerin umutlarına seslendi. Mülakatı mutlaka kaldıracağız dediler. Seçimin hemen ardında da hayır biz öyle demedik. Biz mülakatı kaldıracağız demedik. Biz mülakat gibi mülakat yapacağız dedik diye bir kavramı kullandı bakanın kendisi. Mülakat gibi mülakat yapacağız dediği yılın sonunda bugün geldiğimiz noktada mülakat mağduru edilen, K P S S ile atanmaya hak kazanmış ama mülakatla bu hakkı elinden alınmış binlerce gencimiz, on binlerce gencimiz açığa çıktı. Bu arkadaşlarım bu sürece inancı, itibarı olabildiğince az. Bizim de e, kendilerine de, halkımıza da, toplumumuza da e, bir sözümüz olarak mülakatların kaldırılması ile ilgili mücadele büyüteceğimizi kendilerine de ifade ettik. Yine öğrencilerimizin ben gelinen noktada bunların sonuçları ne oldu? Şöyle bir sonuçla karşılaştık. Aslına bakarsanız eğitim süreçlerine karşı umutsuzlaşmış bir genç kuşak var. Ee, L G S sınavıyla bir ayıklama alanından geçerek e, sosyoekonomik sınıflara göre ayarlanmış, dizayn edilmiş okul sistemlerinde eğitim sürecini, lise sürecini geçiren öğrenciler bu sürecin sonunda üniversite eğitiminden de çok da umutlu halde gelmiyorlar. Bu sene Y K S sınavına giriş oranındaki yaklaşık altı yüz elli bin yedi yüz bine yakın öğrencinin azalması, Y K S sınavına girişte azalması bunun bir göstergesi. Çocuklarımız artık üniversiteye girmek istemiyor. Üniversitede mezun olan e, abilerinin, ablalarının eğitimli işsizler olduğunu gözlemliyor. Kendileri için hükümetin biçtiği rolün ucuz iş gücü olma e, olduğunu fark ediyor ve eğitim süreçlerine karşı umutsuzluğuyla beraber bu süreçlerin dışına kendisini çıkarıyor.
Geçmiş, geçtiğimiz yıllarda ve bu yıl hem mülakat mağduru, mülakatlarda yani ataması yapılmayan öğretmenlerden, mülakat mağduru, mağdur olan öğretmenlerden e, intiharlar yaşandı. Bu gençlerin Türkiye'nin içerisinde olduğu derin ekonomik kriz, enflasyon kriziyle e, baş etmeleri, e, geldikleri yaş itibariyle bağımlılık, ekonomik bağımlı halde kalmaları gerçekten büyük e, ruhsal sorunlar oluşturdu. Bu ruhsal sorunları biz ataması yapılmayan öğretmen arkadaşlarımızda çokça görüyoruz. Eğitim Sen olarak okulları gezdiğimizde karşılaştığımız ücretli öğretmen arkadaşlarımız, ataması yapılmayan ücretli öğretmen arkadaşlarımız okullarda ücretli öğretmenlik yapıyorlar biliyorsunuz. Buradaki arkadaşlarımızın umutsuzluğu, isyanı bizi de çok derinden etkiliyor. Bunu söylemek gerekiyor. Arkadaşlarımızın asgari ücretin altında öğretmenlik yaptırılıyor olması, bir öğretmenin alacağı maaş ile e, üç öğretmen, ücretli öğretmen çalıştırılması e, hükümetin ekonomi politikalarından bağımsız değil. Bu politika e, yani sürecin kendisinin getirdiği sonuçlar olarak değerlendir, değerlendirmiyoruz. Bilinçli olarak planlanmış e, bir e, politikanın sonuçları olarak değerlendiriyoruz. L K S girişindeki azalmalar, üniversiteye ve liseye doğru inançsızlık, e, gençlerimizin e, yaşam risklerini ortaya çıkarıyor. Kendilerini belki çok daha riskli alanlarda ifade etmeye çalışıyorlar. Ucuz iş gücü haline geliyorlar. E, ucuz iş gücü haline gelmeyenler, buna da itiraz edenlerin de zaman içerisinde toplumsal sorunlarla baş etmek zorunda kaldığını gözlemliyoruz. Üzücü durumlar. Yani eğitimin bugün e, bu kadar toplumsal krizin sebebi olarak ortada durması üzücü bir durum. Biz eğitimi toplumu iyileştirici, dönüştürücü, aydınlatıcı bir e, en önemli özelliklerden de e, kurumlardan birisi olarak değerlendirirken bugün Türkiye toplumlarının sorunlarına çözüm bulmak yerine sorunları daha da arttıran, çeşitlendiren, derinleştiren bir yerde eğitimin duruyor olması biz e, Eğitim Sen içinde gerçekten çok üzücü. E, bunun mücadelesini e, daha büyük, daha e, güçlü bir şekilde yürütmemizle ilgili de bize sonuçlar veriyor.